Arkadaşlar burası yeni dikilmiş bir e, Himalaya sediri.
Patlatmak için yapıyoruz yani, değil mi? Ha, tamam.
Özellikle yeni dikilen bitkilerdeki en büyük problem e, dikim stresi. Yani yeni dikildiği için bitkilerdeki e,
Tamam. Tamam, biraz geleceğim.
farklı sebeplerden dolayı oluşan stresler vardır. Eğer bir bitki streste ise ibrelerde e, yoğun ibre dökümü olur bitkide.
Yok, yok,
İbre dökümü de e, iç bölgeden dışa doğru e, ibre dökümü başlar.
Tamam abi. Heyecanlı değil mi?
Yoğun olarak bitkinin ana gövdeden e, gövdeden uzaklaştıkça azalır ama ana gövdeden dışa doğru, ana gövdede çoğunlukta olmak üzere e, ibre dökümü daha fazladır. Görüldüğü gibi sararan ibre dökülecek onların hepsi tamamı. Dolayısıyla burada içeri doğru olan bölgelerde sararma daha fazla, yani ibre dökümü daha fazla. Ki bu ağacı dikeli yaklaşık olarak dört ay gibi, beş ay gibi bir zaman oldu. Yine aynı şekilde eğer bir bitki streste ise ne demiştik? İçten dışa doğru, aynı zamanda da aşağıdan yukarıya doğru ibre dökümü olur ibrelerde, yeni dikim bitkilerde ya da yeni dikilmeyen bitkilerde dahi normal mevcut e, streste olan e, bitkilerden e, oluşan stres etkisi e, aşağıdan yukarıya doğru gider. Onun da tipik belirtisi burada görüyoruz. Alt dallarda ibre kalmamış durumda. Aynı zamanda şöyle kameraya da zaten geliyor. Az sallıyor, sallıyoruz. Komple bitkide ibre dökümü görülüyor. Tabii bu ibre, ibre dökümünün, yani stresin sebepleri vardır. Taban suyu, derin dikim, e, toprak altındaki toprak yapısı, sıkı toprak, küçük root ball sökümü daha doğrusu. Aynı zamanda kuraklık stresi de bunu yapar. Ancak genelde alanlarda gördüğümüz problemler derin dikim ve fazla sulama, kök boğazının, kökün taban suyunun yüksek olması ve kökün tamamen su içinde kalması.